Türk kayak sporunun önemli isimlerinden Fevzi Tosun yaşamını yitirdi. Tosun, Erzurum'da kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Fevzi Tosun, yıllarca Türk Kayak Milli Takımına sporcu yetiştirdi ve uzun süre milli takım baş antrenörlüğü yaptı. Bir süredir rahatsızlığı nedeniyle hastanede tedavi görüyordu. Kayağın usta ismi 87 yaşında yaşama veda etti. Tosun'un vefatı kayak camiasını ve sevenlerini hüzne boğdu. Fevzi Tosun'un cenaze namazı Narmanlı Camii'nde kılındı. Cenaze törenine Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Yakutiye Kaymakamı Tuncay Kaldırım, Erzurum Emniyet Müdürü Kadir Yırtar, Gençlik ve Spor İl Müdürü Levent Çakmur, Erzurum Kayak Kulübü Başkanı Atakan Alaftargil, kayak camiası ve yakınları katıldı.
Bize yardımcı olalım.
Fevzi Tosun'un cenazesi namazın ardından Yeni Asri Mezarlık'ta dualar ve gözyaşları arasında toprağa verildi.
Omuzlardan indirin, yanlardan tutalım ki koyabilin.
Uzun yıllar milli takım baş antrenörlüğü yaparak kayak sporuna hizmet eden Fevzi Tosun, Palandöken Kayak Merkezi'nin uluslararası seviyede tanıtılmasına da büyük katkı sağlamıştı.